Merhaba sevgili dostlar. Ben bugün ne mi yapıyorum? Ben bugün mercimek çorbası, kırmızı mercimek çorbası yapıyorum. Önceden mercimeğimi 3-4 su yıkadım. Sonra sıcak suda bir 15 dakika bekledim gazı çıksın diye. Gazı çıksın diye 15 dakika beklettim sevgili dostlar. Sonra tekrar yıkadım. Yıkıyorum. Gazını çıkardım. 15 dakikada sıcak suda beklettim. 3-4 kere yıkadıktan sonra şimdi tenceremi alıyorum sevgili dostlar. Şimdi tenceremi aldım. Şimdi üstüne kaynamış sıcak suyumu kaynattım ayrı bir kapta. Suyumu ayrı bir kapta kaynattım sevgili dostlar. İç malzemelerini doğrayacağım içine. Şimdi iç malzemelerini içine doğrayacağım. Size gösteriyorum. Kırmızı mercimek çorbası. Tabii ki tariflerim olacak sevgili dostlar. Ev yemekleri tarifi olacak. Ev yemeklerinin tariflerini sizlerle paylaşacağım. Doğal ilaçlar yapacağım. Doğal kullandığımız bir evde ne kullanılır, ne yenilir, ne içilir. Onları paylaşacağım sizinle. Şimdi iç malzemelerim. Bir adet havucu soydum güzel. Bir avuç havucu soydum. Yıkıyorum. 2 tane soğan. Taze kuru soğan. 2 soğan. Bir tane patates. Orta boy patates. Biraz kırmızı biber. Lezzet vermesi için bunları böyle normal doğruyorum.
Havucumu patatesimi bol vitaminli katkı malzemesi bol, vitamini bol. Şimdi sevgili dostlar, mercimeğim biraz kaynadıktan sonra üstünde kabarcıklar var. Onları alıyorum. Onları, üstteki kabarcıkları alıyorum. Doğradığım iç malzemeleri, patatesimi, havucumu içine boca ediyorum. Yavaş. Tekrardan soğanımı 4 parçaya bölüp, bol soğan çok lezzetli, lezzet veriyor. Her zaman bol soğanlı yemekleri severim. Soğanı bol kullanırım. 3-4 diş sarımsağım, soğanım. Ağzını kapatacağım. Altını kısacağım. Yavaş yavaş kaynamaya bırakıyorum. Tekrar baharatlarını kaynadı. Biraz piştikten sonra baharatlarını içine katacağım. Görüşmek üzere sevgili dostlar. Bir evde ne mi yapılır? Bir evde ne mi kullanılır? Ev yemekleri tarifleri, doğal tarifler. Sevgili dostlar, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ki ben sizlere daha çok yardımcı olayım. Paylaşayım. Bildiğim bilgilerimi paylaşayım. Sevgili dostlar, ben bugün ne mi yapıyorum? Ben bugün kırmızı mercimek çorbası yapıyorum. Herkesin sevdiği, çocuklarımızın daha çok sevdiği, bol vitaminli, bu kış aylarında bol vitaminli, bol malzemeli, baharatlı kırmızı mercimek çorbası. Baharatlarını tekrar biraz piştikten sonra blenderdan geçireceğim. Baharatlarını, salçasını Koyacağım. Son halini göstereceğim sevgili dostlar. Ben bugün ne mi yapıyorum? Ben bugün kırmızı mercimek çorbası yapıyorum. Kış aylarının şifa kaynağı. Ev yemekleri, ev tarifleri, doğal tarifler. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Daha çok kişiye ulaşayım. Ulaşalım, paylaşalım.